Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Acı Biber Cezalı W W E oynayacağız. Yanımda Ege var. Nasılsın Ege?
İyi sen.
İyi.
Bugün arka, bu video benim kanalımda da yayınlanacak. Abone olmayı unutmayın ve de like atın.
Ve like at.
Cause you know I know you, and I'll show you that the heat you feel is mine.
Hadi başlayalım.
Yeah, I feel with you, and I fit you, and you question what is true. So consider me your victim, come to explain it all till you get on your knees.
Ege hadi başlayalım. Dört like.
Dur.
Dörtlü. Dört like.
Biz ikimiz aynı takımdan olacağız. Dur lan, yanlış.
Bekle bekle. Hadi.
On your knees.
Ege ben Randy Orton seçeceğim, sen.
Ben John Cena.
Ya da ben Rey Mysterio.
Ben de John Cena. Ege. Karşıya.
Karşıya ben bunu aldım.
Seç onu da. Oğlum onlar birbirine çok benziyor lan.
Aynen gel.
What you are, politician, all talk but no conviction, always certain with no reason.
Çıktı. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Sold out of season. Now I've come for your confession and to punish your transgression on your knees. I'll get you on your
Tamam.
Hadi başla.
Karakterlerimiz Kaan Rey Mysterio.
Ege'de John Cena.
Ben Ege, öbürü Kaan. So right.
Ege geçelim ya.
Dur bir izlesinler.
Hadi.
Bu ya da bu ya Kaan.
One Geçtim. Ege, John Cena birazcık izleyelim sonra geç, tamam mı?
Tamam, benimki.
Geç. Epic
Bu yanlış. Ha tamam.
Aha.
Mükemmel.
Ege canı gidecek ama.
Ya.
Ege çekmiyor ki. Sen görünmüyor.
Aa, merdiven maçı.
Aa evet, merdiven maçı yapıyoruz.
Ama biz almayı bilmiyoruz ki.
Aynen oğlum, biz almayı bilmiyoruz. Ama Ege böyle oynuyor.
Bekle al. O şu adam kim?
Menajer. Ege geç. Ege geç.
Geçtik.
İki, iki tane Epico.
Lan bir... Oğlum bu aynı adam.
Lan.
Aynı adam mı?
Hadi başlayalım Ege.
Here we go.
Hoppa.
And these four competitors will look to use these ladders as part of their own personal highlight reel.
Oo ben troll.
Now, the rules, I say simple, but they really aren't.
Oğlum ikisi de bana dalıyor lan.
Ege geliyorum.
You have to incapacitate your opponents long enough to grab the ladder, set it up in the ring, and retrieve that Prize.
Lan.
Of be.
Yumuşak seni.
And now it is show-off time. Don't waste time gloating here.
Ben hareket yapıyorum. Ya niye vuruyorsun?
Oh, that almost got hurt. Oh, jeez.
Uuu.
He almost had his head taken off by that one.
Ege bırak.
And he's heading back in.
Oy.
And there's the stiff clothesline.
Ya Kaan
Rey
Ya vallahi
vurma vurma.
Mysterio is a walking example of why size shouldn't prevent athletic success.
yanlışlıkla vurdum.
Bekleyin ben geliyorum.
Rey is living proof that anyone can achieve greatness if they work hard enough.
Ben de geliyorum arkadaşlar. Ege ben çıkayım şu merdiveni alayım.
Oh, man, what a neckbreaker.
Ay pardon.
What's he up to here? Primo's a crafty fighter. You have to have eyes in the back of your head when you're facing this guy.
Ege çekil, sahaya atıyorum.
He's checking under the ring, possibly looking for an object in this no disqualification match.
Aha da geldim. Kaan al sandalye. Adamın bacağını sandalye.
Back into the ring now.
Ben sağ, ben merdiveni kırıyorum.
Controlling the Oh, a textbook takedown.
Kaan amalar.
Before he ever made it to the W W E, Primo spent his life in that wrestling ring.
Bunlar sana dalarsa ben gelirim.
He's as tough as
Kaan merdiveni yanlış tarafa kırdın lan.
Aynen. Hoppala. Ege ya, vallahi yanlışlıkla yaptım.
Ya bana niye atlıyorsun?
Yanlışlıkla yapıyorum vallahi. Dur seni kaldırıyorum.
Ya atla. Aa tamam oldu.
Çık çık, ben şimdi dövüyorum.
Ben,
He's going
Oo.
kanka ben kaçıyorum.
inside.
Al.
And we're going back between the ropes.
Lan. Reverse diyemedim ya. Abi adam sandalyeyi aldı.
Missed him.
Ah reverse dedi.
Cena looking for something big. And he starts up the
Of ya.
Of gördün mü hareketi?
Hurricanrana. What a match. And again, the ladder comes into play. Oh, my gosh, how do you not get that?
Of gördün mü adamı mahvettim abi.
Looks like he's having trouble staying in the ring. He's got a nasty-looking object in his hand.
Kaan gördün mü adamı nasıl mahvettim?
Gördüm.
Adamı sol yanı.
There's the takedown.
Gelin lan.
Epico.
Gelsene
Oh, the steps being used as a
Ah buraya yıkıyorum.
Bas.
weapon. Again with the steel steps.
Tamam.
From behind. And that was broken up before it could land. From the ring to the floor, controlling the head.
Ege, Ege ben merdiveni kırıyorum.
Ben ben sana yardım ediyorum.
Man, oh man, you want to talk about determination, you just have to look in the eyes of John Cena. Has the headlock.
Ben
Look out! That'll leave a mark.
Uf be.
Evet arkadaşlar.
He's got
Ya.
Abi <laughs> beni dövüyor.
everything they've got. The agility was on display with that head scissor.
Diyor.
Epico controlling the waist.
Ege bir dakika, adam merdivene çıksın.
There he goes. He's going up. Whoa, he slipped.
Hoppa.
Oh tamam.
Epico has taken control of this matchup. How impressive is Epico here?
Ege bekle, ben seni döverim.
Oh, man, what a kick to the face.
Ya Kaan bana atlama.
La bak bak şunu Epico'ya atlayacağım diyor orada.
Look at this.
Kalk lan.
Squeezing down on the head. Big kick echoing around the arena. Mysterio is at his best when he
Siz ikimiz kardan bakalım.
Ya ben adamı
creates
Bana da.
fena dövdüm Ege.
high pace, high-risk offense.
Vallahi bir Beni
And that's what we saw there.
Aa reverse'ledi.
dövüyor. Lan yardım etsene, yardım et, ben sana ediyordum.
Bekle o zaman, adam da beni dövüyor.
This match has been a hundred miles an hour since the opening bell.
Sen kimi dövüyorsun?
And the knuckles connect. Oh, punch connects.
La. Aa. Ben adamı uçan tekme atacağım. Hop. Değmedi ya.
And he gets out of the And he lands in a heap.
Oba işte bu sefer değdi.
This arena is
Hop.
My time is now.
absolutely electric for John Cena.
Ay pardon.
Lan. Ya yettiniz lan, delirttiniz lan beni. Lan beni delirttiniz.
Ya Kaan ya yapma yapma, ben dayak.
Lan ben sana dokunmadım ki.
Didn't like that.
Aa dur çekil Ege, çekil çekil.
Here it is, right connecting.
Ege çekil, bırak şunu.
He's left the ring. This could get interesting.
Uf, adama çelme. Ege çekil de altı yüz on dokuz çekecektim.
That fast enough.
Oha.
We just planted another D D
Ege.
Kaan sen bana hiç yardım etmiyorsun ki.
T.
Aha çekilin, altı yüz on dokuz geliyor.
The ladder. This has been a war.
Hoppala. Ya of ya, merdiven geldi önüme.
And then he exits the ring. Up into a very impact. Oh, no! Oh, and he eats the canvas. Cena's got it.
Ege çekil.
Here goes the high Mysterio.
Ege çekil, adamın üstüne atlayacağım.
Sağdaki hareketi ben
Ya.
That's why it's called high risk,
deniyorum.
Oğlum o kadar adam varken gittim senin üstüne atladım ve sana
ladies and gentlemen.
Kaan kaçıncı dakikadayız?
değmedi.
Yedinci dakikadayız.
Kalkmıyor lan. Ege seni kaldırıyorum kanka. Kalk kalk kalk. Hayır hayır hayır. Yanlış yaptım Ege. Ege. Oh. Ege şimdi ben sana altı yüz on dokuz çekecektim az kalsın. Ege merdiven kurayım mı yoksa merdivenle adam mı döveyim?
Kur kur. Hadi.
Hayırdır lan?
Good grief, tremendous impact with that ladder.
Atla la hadi. Atla la.
Pretty heavy, leaping to the...
Hop.
Whoa, whoa!
Ege adam atladı.
The shot with the ladder.
Ya Kaan sen bana yardım etsene.
Exploding from the impact.
Oğlum bak ben senin yanına gelseydim sana vururdum yanlışlıkla orada.
This match has taken so much out of this guy.
Ege bekle, ben sana saldıran adamın üstüne atlayacağım.
But man, this has been... Oh my gosh!
Ya Kaan beni dövüyorlar, sen bana yardım et.
Tremendous action in this match.
Hayırdır la? Tekme vurdunuz lan. Ah be.
And the lights out quick.
Lan.
Trolledi beni. Benim şu an beynim kırıldı galiba.
Bu arada bu bu PlayStation benim değil mi Kaan?
Cody's having to live up to the legacy of his uncle, a Puerto Rican legend with Carlos Trying to get the best
Ben de oynuyoruz. Sizin var ya ben tam.
Uuu. Ay ben şunu fena dövdüm. Aha altı yüz on dokuz geliyor şuna. Herkes baksın.
Rey Mysterio said before that he's never.
Hayır ya, merdiven var ya, yapamayacağım. Ay bak sen dedim.
Oh,
Ege sana yardıma geliyorum kanka.
Bodies have to be shattered to pieces.
Sen bana yardım etmiyorsun ki. He.
Whoa! How good is this guy?
Uuu.
What makes a man dare take a gamble like that, Ken?
Harika uçtum adama ya.
I know. I'm scared of heights. Everyone needs to shake the cobwebs out.
Ya Kaan ya yemin ediyorum vurma bana, vurma.
Oh, man, look at him. And Cena goes down.
Ya dur ya, ben videoya bakıyorum.
Drop down one more time. Nobody home for that one. Oh, what a shot.
Oh, how do you do that?
Oğlum ya.
Oh, Mysterio nearly got knocked right out of his mask. And his head went right He's having
Arkadaşlar bu arada biz Ege ile beraberiz. Biz Ege ile ikimiz kaybedersek acı biberi ikimiz yiyeceğiz.
Aynen.
Wow, perfectly executed.
Fakat ikimiz kazanırsak hiç kimse yemeyecek.
Sometimes when you go high risk, you crash and burn.
İkimiz de yemeyeceğiz.
And sometimes you leave it on the court.
Kaan acı biberi.
And that was a perfect example of hitting it big.
Hop.
Oğlum bu PlayStation'lar zehir gibi.
Aynen ya. Ege
Merve.
Cena just one beat quicker.
sakın yenilmeyelim.
Look out! That'll leave a mark. He's not too keen on sharing the ring with his opponent.
Hayırdır birader, tek mi buldun?
How much more?
Kalk abi.
How much more are you willing to pay to win this match? This is unreal.
Hayırdır?
Look the arm.
Ege ben şu an sarhoşum.
He is definitely gonna have to have those ribs looked at after this match. What a wicked neck breaker.
Kaan üstüme atlama sakın.
These superstars are
Şu
Ege.
so unpredictable.
dışarıdakinin üstüne atla.
Oha ben oraya atlayamam.
I'm having a hard time figuring out. Oh, no!
Neyse atlarım.
Oh!
Ya benim üstüme niye atladın?
La ben şu seni döven adamın üstüne atladım bak.
Ah benim benim.
Gö- gördün mü? Ben sana yardım ettim. Ege çekil, altı yüz on dokuz çekiyor.
And he gets back in. Remember, this was no disqualifications.
Uf be, adamı sağdan dışarıya attım abi.
That was about as legal as a headlock.
Abi çekil. Koşuyorum ben, çekil.
One roll of the ladder at a time.
Ben bak iyi izle.
Look at this. Oh, my God. Oh, what a fall. The back of his skull bouncing off the canvas.
Bak aşağı insin, ona bir tane yapıştıracağım.
Oh, that was brutal.
Ay merdiveni bir daha kurak. Acıdım ya.
And he's heading back inside the ring.
Allah in illa in.
And the knuckles connect.
Ya. Abi ya sen bir kalk.
This is that's it.
Kaan ben bunları dövüyorum.
He's
Gerçi oyalıyorum da. Videoyu biz biraz durduralım.
Çekil, altı yüz on dokuz çekeceğim. Bekle, altı yüz on dokuz
Arkadaşlarıyla siz
change.
çekiyorum. Ah be olmadı neyse.
videoyu durduralım.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Maalesef Ege ile ikimiz yenildik. Money in the Bank çantasını aldılar.
Var.
Ve biz Ege ile ikimiz acı biber yemek zorundayız. Hadi gel Ege yiyelim. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi acı biberleri Ege ile ikimiz yiyoruz. Ege ne düşünüyorsun abi, alayım. Dırırın. Ege ilk önce sen bir ağzını at. Ege sen bir ye abi.
Bak benimki böyle büyük. Büyük lan benim büyük lan büyük lan.
Benimki de büyük. Hadi Ege.
Kafamdan büyük.
Ege hadi bir, iki, üç dediğinde atacağız ağzımıza. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. <laughs>
Ege ilk önce sen at hadi.
Ya niye?
Senin yüzünden yenildik.
Benim de suçum var.
Oğlum ben yerde yatıyordum, sen, sen ayaktaydın.
Ya oğlum ya iyi.
Hadi arkasından vallahi atacağım ben ağzıma.
Vallahi dedi, hadi Ege.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ege attı, vallahi attı Ege. Ege'nin ağzı yanıyor mu? Yanıyor musunuz?
Gözüm doldu lan.
Benim de lan.
Abim kıpkırmızı olmuş ve abimin gözleri dolmuş.
Ege ölüyorum la.
Yanıyor.
Tiplerine.
Arkadaşlar Ege ile ikimiz de acı biber yedik. Ağzımız yanıyor. <laughs> Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum.
Arkadaşlar bir iki kutu Nutella ile geçti.
Aynen arkadaşlar, iki kutu Nutella, yanında da üç bardak meyve suyu.
Anca geçti.
Ölüyorduk aynen.
Karpuz.
Burada videonun sonuna geliyoruz.
Hayır sonuna gelmiyoruz.
Hepinize.
Daha çekeceğiz. Yalan atma. Çekiyoruz daha. Hadi tamam ya.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.